Evet arkadaşlar, biraz da tırnak kesimi göstereyim size. Elimden geldiği kadar. Nasıl zoom edeceğiz onu da bilmiyorum ama. Yani şurada bakın, bu uzun, çok uzun. Yani bunu kesmek lazım. İşte olduğu kadar keselim şimdi size göstermek için. Şuradan işlem tamam. Oldu mu ki? Gözükmüyor. Yani bu şekilde. Bakın bu da uzun ve artık içeriye doğru kıvrılmaya başlamış. Gözükmüyor nasıl satayım işte. En azından şöyle göstereyim. Şuradakinin durumu daha kötü. Görüyorsunuz işte. Yani bunları keselim şimdi. İyi kötü kesiyoruz. İyi, iyi kesiyoruz yani, kötü değil. Bu da tamam. Bu da tamam. Şimdi üfleyebilirsem kuşun altını bir üfleyelim. Bakalım durumu nasıl. Biraz zayıf bu kuş. Bu yerli yavrusu bir kuş. Biraz zayıf kerata. Şu kuyruklarını böyle bu şekilde parçalaması da zaten hiç hoşuma gitmiyor. Şu rezilliğe bak yani. Kafeste rahat durmuyor. O nedenle ben genellikle onları bir sezonluk şöyle kesmeyi tercih ediyorum yani. Yani kerata öyle yakışıklı bir şey değil yani. Yerli yavrusu.
Biraz da kaba bir kuş, yani bayağı kaba bir kuş. O yüzden bende bulunuyor şimdilik. Ama biraz basık kurbağası da var. Dur bakalım o nasıl düzelecek. Düzelmezse zaten o da yolcu Abbas, yani istediği kadar kaba kurbağa ötsün. Yapacak bir şey yok. Kafesine geri koyalım vatandaşı. Yemini de verelim. Ulan Ramazan ayında da insanın hiç konuşası yok ya. Bilmiyorum size de öyle oluyor mu? Gerçi kime soruyorsam oluyor diyor ama. Yani biz sigara içenler yani çok etkileniyoruz. Sigarayı ne zaman bırakacağız onu da bilmiyorum. Şimdilik böyle tamamdır. Bu altı temiz onun pis olduğuna bakmayın yani şey. Çekmiştim altını. Tahtanın pisliği. Bir de gösterebilirsem size yağlı bir kuşun durumunu göstereyim. Durumu gayet iyi, sağlıklı. Bu da dağ babası bir kuş. Bunu da dinleyip göndereceğiz yani.
Ve bu tırnak kesimi videosuydu aslında ama onu da söyleyeyim size, tırnak kesiminden mutlaka bu zamanda yapılmaz. Yapmayın yani. Ben şimdi bu yeni kuş diye tırnağını kestim. Bu da örnek olsun diye kestim. Genellikle tırnak kesimlerini Şubat'ta falan yapın ve Kasım ayında yapın. Yani senede 2 defa. Çünkü siz Mayıs ayında tırnak keserseniz kuş zaten dikilmiş, zirveye gelmiş. O kuşu en az 1 ay, 15 gün, belki 2 ay, belki tüye sokmasına bile neden olur. Tüye girmesine bile neden olabilirsiniz. O yüzden Mayıs ayında öyle tırnak mırnak kesilmez yani. Bunu Şubat ayında yapın. Şubat ayında tırnaklarını güzelce kesin, ayaklarını vazelinleyin. Güzel güzel bakımlarını yapın. Nasıl ötüme daha 3 ay kalıyor o zaman. Mayıs ayına kadar ötüme başlaması lazım. Ondan sonra ellemeyin kuşu ta Ağustos'un sonuna kadar yani. Tüyden çıksın. Eğer tüyden güzel çıkmışsa, her şey yolundaysa belki Eylül'de, Ekim'de o civarda işte kafanıza göre işte kuşun sağlık durumuna göre, tüye girme evresinin durumuna göre tırnak kesimini tekrar edin yani. Yani bu tırnak kesimi Nisan, Mayıs, Haziran olmaz. Çünkü florya kuşu 8 ay bok temizlettirir, 4 ay öter. Sizin 4 aylık sürenizde Nisan 15'ten başlar, Temmuz'un sonuna kadar devam eder. Bütün Florya'nın öteceği bu dönemdir. Ötmekten kastımız da ötüm değil. Derslemesi, vıclaması, ön hazırlık makaraları vardır, ders makaraları vardır. Yani bir Florya'nın öteceği sezon boyunca sadece bir aydır yani. Bir ay. 11 ay, 12 ay hizmet edersiniz. Sadece bir ayını öter. Yani 11 ay size bok temizlettirir ya da hizmet ettirir. Yani saka gibi değil yani. Saka 12 ayın 11 ayını öter. Bir ay tüy zamanı veya başka şeyler yapar. Florya kuşu 11 ay yan gelir yatar, bir ay öter. O yüzden zor kuştur. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese hayırlı iftarlar dilerim.